Seçil'cim ne iş yapıyorsun?
Ben özel bir şirkette Customer Success Manager olarak çalışıyorum. <laughs>
İngilizce bilmeyenler çıksın dışarı. Neydi?
Özgür.
Yengeyle evlisiniz.
Evet.
Ne zamandır? Evet, gördünüz değil mi?
iki bin iki.
Orgazm oldu evet.
Ne?
Evet, evet. Adın ne kardeşim? Arda on yedi yaşındaymış. Bana altmış tane mesaj atmış. Abi on yediyim. Reşit biriyle gelsem olur mu? Abi falan. Baya böyle bir sürü şey atmış. Ve sonra ben dedim ki en sonunda kardeş dedim. Gelirsin ama konuşan olamazsın. Bir velinle gelirsen dedim. Gelirsin. Sonra velim velim dediği de orayı okumamışım. on dokuz yaşında kuzeniymiş. Merhaba, hoş geldiniz. Siz on dokuz yaşında mısınız?
Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ee, Üniversite sınavına girdim bu yıl. Sonuçları bekliyorum.
Veli üniversite sınavına girmiş. Batuhan'cığım ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim İtalya'da. Yurtta kalıyordum. Yani dört erkeğiz, üçü Türk. En son İtalyan çocuk geliyordu, iyi geceler kardeşim falan diyordu bana uyumadan önce. En sevdiği yemek tavuklu pilavdı adamın ya.
Hoş geldin kardeşim. Adın ne?
İbrahim.
İbrahim'cim ne iş yapıyorsun?
Üroloğum.
Oo! Büyük bir alkışlar İbrahim'e.
Babasını ameliyat ettik.
Baban ne dedi? Bir tane daha Efe gibi bir şey olmasın. Beni ameliyat et. Ocağımı söndürdü eşşoğlu eşek. Bağla benim taşakları. Efe istemiyorum daha fazla. Bir sıçma ya da fantazini anlat.
Fantezim şu, gün boyu çişimi tutup tutup böyle akşam gelip bir anda işemek en büyük fantezim. Tutuyorsun, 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 sonra gidiyorsun bir anda işiyorsun, rahatlıyorsun. Çok güzel bir şey.
Benim o işemeyle olmuyor. Örnek vermek istemiyorum da.
Hangi organınızı başlıca bir ünlünün organıyla değiştirmek isterdin? Yani burada illa şey algılamamıza gerek yok. Normal, aynen burun olur, göz olur, saç olur.
Hayır, uzuv olarak da olabilir.
Sen ne vereceksin karşılığında sana gelen saç karşılığında?
İşte o hayır.
Hayır. Hangi günün ona değişiyorsun ya.
Ben saçmalama. Sakal veririm abi. Sakal var zaten.
Altına mı işedin? Gülmekten. Manşeti yatın. Derya Uluğ gülmekten altına işedi. Niye ayrıldınız?
Aldatıldım.
Bak hayvan heriflerin sesini duydun değil mi? Oo. Aa! Bir direkt fantazinizi söyleyin.
Fantezimi her gün yapıyorum aslında ya. Benim fantezim
Oğlum ne diyorsun?
arabalar hani yanlış hareket yapmasını bekliyorum veya ters yönden geleni bekliyorum yani. Bazen beş dakika beklediğim bile oluyor. Ona böyle geri geri götürtüyorum, yandan gelirse o benim fantezim yani.
Bir maske şey yapsana, aranıyor musun onu görelim.
İlerlemek istemiyorum. Hani yılların altında o kadar dedim arkadaşız ve gerçekten çok çirkin bir çocuktu. Müthiş bir özgüveni vardı.
Çirkinler öyledir. Kendimden biliyorum.